Fenerbahçe'nin efsane başkanı Aziz Yıldırım'ın kızı Yaz Yıldırım, bundan bir süre önce açıklamalarda bulunmuştu. Yaz, "Archie Brown ne? Archie Brown ne? Hiç iyi oyuncu değil. Ben izledim. Koşuyor, orta atamıyor. Bize olmaz" ifadelerini kullanmıştı. O görüntüler tekrar gündem oldu. 1907_plus hesabında paylaşılan sözler, akıllara yine Yaz'ı getirdi. Danışmadan oyuncu almayın. Fenerbahçeli taraftarlar ise bu sözlere yorum yağdırdı. Küçücük çocuk biliyor ama gerisi bilmiyor. Yaz'a danışmadan futbolcu almayın. Ali Koç, Devin Özek yerine şu kızı dinleseydi transferde başarılı olurdu. Şu kız, futbolu Devin Özek'ten daha iyi biliyor. Bu kız, ileride Fenerbahçe'ye başkan olur şeklinde yorumlar yapıldı. Mourinho sonrası gerçekten de bugün itibarıyla Archie Brown ciddi şekilde tartışılıyor. Özellikle Mourinho ayrıldıktan sonra büyük bir düşüş içine girdi. Fenerbahçe, Milan'ın da istediği İngiliz futbolcu için Gent kulübüne 8 milyon euro ödemişti. Sarı lacivertlilerle 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Ayrıca kontrada artı bir yıllık uzatma opsiyonu mevcut. Yaz Yıldırım'ın Archie Brown yorumu tekrardan gündem oldu. pic.twitter.com/b4h4breş.